Evet, inşallah belki. O zaman alalım sizden bir kuple.
Ufacık böyle ufacık bir şey yapalım. Bu adam benim babam, sekiz köşe kasketiyle, omuzunda sekosuyla, hey hey hey. Bu adam benim babam, sekiz köşe kasketiyle, omuzunda sekosuyla, hey. Cebinde yok parası, Bafradır cigarası, yüreğimdedir yarası. Altı çocuk büyütmüş bir işçi maaşıyla, bu adam benim babam hey. Ağlama benim babam, ağlaman açar babam, kara gün geçer babam hey. Bir kapıyı kapatan ötekini açar babam, Allah büyüktür babam hey. Ağlama benim babam, ağlaman açar babam, kara gün geçer babam hey. Bir kapıyı kapatan ötekini açar babam, Allah büyüktür babam hey. Çok içime dert oldu. Okumak istedim.
Evet, yüreğine sağlık gerçekten.
Kendi babacığıma da gelsin. Hakkı rahmetine kavuşmuş olanlar varsa babalarını kaybeden Allah rahmet eylesin.
Evet. Amin inşallah. Çok teşekkür ediyorum.
Allah babama da